Herkesin severek izlediği güzel oyuncumuz Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den güzel paylaşımlar sizler için. Severek izlediğimiz bu iki güzel çift yeni dizisi olan Özge Yağız'ın Sol Yanım adlı diziye yeni imaj, yeni görkemle ekran başına geliyor. Biz de güzel oyuncumuza başarılar dileriz. Şimdilik bizden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın.